Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Dünkü gibi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, dün arkadaşlar hocayı kel ettik. Aynen, kel. Kel. Olmaz. Yeter. Şey. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve like. Like, like, like'ları çokun çok. Like'ların üstüne oturun. Bu arada arkadaşlar ben ismimi değiştirdim. Hasan Yavuz Şenol yaptığımda Gamer Hasan yaptım. Aa, aa, bu çok kolay. Ben bunu çok seviyorum. Çok kolay bu. İşte arkadaşlar Gamer Hasan yaptım. İşte öyle. Şunu bize şöyle alalım da. Dön Allah dön. Dön Allah dön. Arkadaşlar şu seriyi bitirelim Scary Teacher. Söz size bir sürprizim var. Bir oyun olarak arkadaşlar çok seveceğiniz bir oyun var. Hocacığım ben benim işim gücüm var. Hangisini yapayım? Bunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben de öğrenirim. Sen spor yapıyorsun. Haksızlığın daniskası. Ben şu testleri alayım da. Yeterim lan ben herhalde. Ben ben bundan giderim. Keserim sandım. Aha geliyor. Mutfağa gitti salak. Hı. Ben yukarı alacağım mı? Evet. Sansaya da orada kal. Al şunu. Gidelim. Gidelim babalar. Böyle mi yapalım be? Be. Doğru olanı kesmem lazım. Hayır. Bunu keseceğim. Kestim. Aa, kırık mı şimdi bu? Ben şu yukarı çıkayım. Aa, yıldız. Aa, hoca geldi.
Ha.
Oh, my head.
Ya. Ya kardeş. Bu arada arkadaşlar burada ne yapacağız? Pardon da. Bir dakika canım. Allah Allah. Burada ne yapacağımızı bilmiyorum ama. Su var. Evet. Evet. Tamam. Ha.
So cold today.
Kar yağmıyor bir şey değil. Nasıl soğuk oluyor kardeşim? Bu arada arkadaşlar bir şeye bakacağım. Hatta size bir şey göstereceğim. Ya nereden çıkılıyor burada? Çıkmak istiyorum. Çıkacağım buradan. Kaçacağım. Sanki hapishaneden kaçışlardan kaçıyorum. Mamican sen yüzünden. Şimdi zor ya. Sen yüzünden. Lan yanlışa mı bastım? Evet.
Muzum kırılmış.
Ya.
Üzülmeyin, artık Eltaş'ın yanınızda.
Buralara geçin siz de.
Siz taşınmayı dert etmeyin.
Arkadaşlar.
Bırakın her şeyi Eltaş'ın yapsın.
Tamam istemiyorum.
Steril nakliyenin yanında sunduğumuz
Hı.
ek hizmetlerle bir tık yakınınızdayız.
Hı.
Üstelik anında fiyatla taşınmak hiç bu kadar hızlı ve konforlu olmamıştı. Sizi bir günde güvenle yeni evinize taşıyoruz. Size sadece yeni evinizin keyfini sürmek kalıyor.
Ya. Bu arada arkadaşlar bu arada Games Türk'a abone olun.
Detaylı bilgi ve iletişim için w w w
Like atın. Başka bir şey demeyeceğim.
Oh, you are back again.
Ha. Ee,
Disgusting.
ha yok. Bambu. Pasta atalım.
Disgusting. Disgusting.
Bunu at. Başka bir şeyimiz hiç yok mu lan? Neyse. Çıkış istemiyorum. Çık. İstemiyorum. Kardeşim sen şurada dur. Abba. Bir video izleyebiliriz.
Arkadaşlar ben bu yeri açmak için yaptım. Siz buralara geçin ne olur. Takmayın siz buraları. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Heh, açtık. Oh be. Açtık. Tamam. Hemen de şunu yap. Ya da yapmasam mı ki? Aynen ya. Hemen geç kalmışım madem. Yani. Ya da yapayım ya, yapmamak olmaz şimdi. Ne yapacağız? Su mu dökeceğiz bu ateş? Bir şey anlamadım ama. Aldım. Su aldım. Hadi hayırlısı. Ay. Evet. Hocamız burada. Üşüme hoca. Üşümek güzel şey.
Cold today.
Benzin de var burada. Aa, şunu alsak bari. Enerjim full diye verme. Şunu da alalım bakalım. Beşimize alalım. Evet, tamam. Şöminen nerede yanıyor hoca sen? Hoca orada mı? Korktum yemin ediyorum. Otur oraya otur. Ben seni istemiyorum. Topuklayayım mı?
Hmm, that's strange.
Ha, şimdi anladım olayı ben.
Why did the fire suddenly stop burning?
Tamam. Kapan. Bas git. Şu kapanı şuradan alalım ya. Ben şuradan topuklayayım. Sen sen yandan. Evet. Üçüncü bölüm. Reklam mı? Wow.
İyi. Bugün çok yorucuydu arkadaşlar. İşimiz zor valla. Ben şurada oyunum oynayacağım. Ay. Ay, of, rahatladım be. Şimdi ne yapacağız? Şunu alayım. Ama bize kardeş. Kardeşim şurada duramıyor musun? Ha, ha, dur bir dakika. Buradasın. Evet. Yine banyonun suyunu açıyorsun. Ha, ben orada bir şeyler yapacağım.
Steamy steam, can't wait to be
Okey. Hoşuma gitti.
clean.
Yapayım yapayım. Hoca çıksın oradan. Ben şunu alayım. Bana bir lazım olacak mı? Bunu da alalım bana. Para bol. Nereye gidiyorsun? Aa, geliyor. Ya kardeşim, bunu bana niye yapıyorsun ya? Benim ben seninle bir derdim yok. Yemin ediyorum yok. Bakın beni gördünüz. Aa. Hoca bak, ağzımın önünde dağıtırım. Kendimi görünce zıplıyorum. Hayır. Ben de dışarı gidiyorum bak. Tamam buraya.
I will make sure you'll never bother me again.
Aa, aynı. Kardeşim benden senin derdin mi? Vallahi şöyle billahi gideceğiz. Korkuyorum senden ben. Sen benden ne derdin var? Çok uzağa gitti. Buradan istediğim anahtarı alabiliyorum. Yeşil var. Yeşil mi bu ya? Bir şey, bir şey merak ettim. Buna yeşilmiş. Ee,
I will get you now,
arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimleri açıp like atın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet, ani bir giriş oldu. Korktum ben de. Bay bay.